Eskişehir sokaklarına çıktık ve şu soruyu sorduk. Venedik denilince aklınıza ne geliyor?
Dondurma, pasta.
Dondurma, pasta.
Pasta ve tabii ki dondurmalar.
Önce kalite ve iyi pasta.
Bence gayet güzel tatlılar aklıma geliyor.
Krem şanti içermeyen gerçek kremayla yapılan pastalar geliyor.
Pastane geliyor buradaki.
Dondurma.
Kuru pasta geliyor.
Krokanlı yaş pasta.
İlk gelen çikolatalı fıstıklı pastası müthiş.
Ben kızımın evini hatırlıyorum. Burada değilim çünkü. Ama böyle güzel bir pastane olduğunu da biliyorum.
Gençliğim geliyor.
Güzel dondurma, güzel tatlı.
Güzel dondurma, güzel tatlı. Venedik zaten Eskişehir'de marka.
Bence dondurması çok güzel. Dondurmasını çok seviyorum. Benim pasta.
Venedik denince Eskişehir'in en kaliteli pastanesi geliyor. Pastaları ve dondurmalar açısından en iyi Eskişehir'in pastanesi diyebilirim.
Ee, güzel tatlılar, güzel çikolatalar geliyor.
Pastaları güzel.
Venedik denildiğinde kaliteli ürünü ve e, yaş pastaları geliyor akla.
Biz de yaş pastasını çok seviyoruz. <laughs> Dondurma. Pasta.
Anadolu Üniversitesi'ndeki e, meşhur pastaları.
Dondurma.
Pasta.
Çok güzel bir limonatası var, o aklıma geliyor. Herkese tavsiye ediyorum.
Pastalarını çok iyi biliyorum ve tadının çok güzel olduğunu biliyorum.
Ee, yıllardır bize e, sunduğu çok iyi hizmet aklıma geliyor. Çok güzel pastaları olduğunu biliyorum.
Dondurma geliyor.
Benim de balkonuyla dondurması geliyor.
Çikolatalı pastası.
Ben de pastalarını beğeniyorum. Şeker oranı çok iyi. Gayet güzel.
Dondurmalarını çok seviyoruz. Çikolatalı pasta, kaşarlı Karaköy.
Muzlu pasta.
Dünyada Venedik denilince akla pastanın geldiği tek şehir Eskişehir'dir. Venedik Pastaneleri bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze bir Eskişehir efsanesi.